Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bay İndoRex. Bugün sizlerle birlikte bu abidik gubidik oyunu tekrardan oynuyorum. Çünkü çok izlendim. sekiz yüz seksen küsür izlenme. Sınav haftası da başlıyor. Bu attığım son video olabilir. Bugün sizlere Goat Simulator'da Goat Simulator'daki bütün efsanevi keçileri size göstereceğim. Ama sadece efsane var. Özelliklerini ve bildiklerimin nasıl alındığını. Yer çekimine karşı keçi. Arkadaşlar bu Goatville'de bunu alabilirsiniz. Satın almaya gerek yok. Ben çünkü hepsini satın aldım arkadaşlar. Sadece bunu almadım. Ee, arkadaşlar onun özelliği, eğer pova tıklarsanız ve zıplarsanız ya da başka bir şey yaparsanız anti yer çekimi açıyor bu. Bak oha. Her şey anti yer çekimi oluyor. Ben bunu yeni fark ettim ama. Mesela tren anti yer çekimi oldu olmadı. Arkadaşlar anlamını size şöyle göstereyim. Anlamını göstereyim mi? Ya bir önceki videoda göstermiştim ama tek göstereyim. Hadi size şey yapacağım yok. Geliyorsunuz buradan. İnşaata giriyorsunuz. Ee, <clears throat> şuraya çıkıyorsun. Yalnız Undertale ilk sonu bir türlü yapamıyorum. Bu kaçıncı denemem oldu bilmiyorum ama yaptığım gibi size göstereceğim. Alıyorsunuz taşınabilir deli. Evet, burada bu demir de, de, demir ne de, deliği alıyorsunuz götürüyor. Ya çarpma bir ya. Lan he. Bu tren rayının orada buna ya basket at ya, bir havalı basket. Evet, delik deliktir diyor. Giriyorsunuz. Ya girsene, yarım saattir seni bekliyorum ya. Basket. Ne oluyor oğlum? Oha, ne oluyor ya? Buralarla işimiz yoktur. Ha, buradan da atlayabilirsiniz. Böyle gel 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 gel. İndir lan. Al. Lan. Aha. Şöyle yapıyorsun. Giriyorsun. Hoppa. Bum. Ne oluyor oğlum? Anti çekimi işte. Böyle anlıyor. Şimdi sırada uzay keçisi. Arkadaşlar bunun anlamını gösteremeyeceğim. Haritası yok. Yalnız hiçbir özelliği yok. Çöp. Bu benim favorimdi görünüm olarak ama gerçekten çöp. Buna bir özellik eklemeleri lazım. Yani varsa da ben bilmiyorum arkadaşlar. Mm-mm.
Sadece böyle dev olabilirsiniz. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, bunu şöyle alıyordunuz. Ee, şey ikinci harita. Orada e, gidiyorsunuz arkadaşlar. Şey yapıyorsunuz. Ee, böyle bir tane şey var. U F O gibi. Orada bir tane bu bundan var tabii, şöyle ölmüş hali böyle. Onu alıyorsunuz, bir yere götürüyorsunuz. Uzay uzaylı uzaylı çağırma makinesi diye bir şey. Ondan sonra delik var bir tane. Delik bulmanız lazım. E, böyle sokak var bir tane. Oradan delik buluyorsunuz. Koyuyorsunuz, alıyorsunuz. Ee, oha. Ee, başka ne var? Başka. Aha, buradakileri çok seviyorum ben ya. Ee, bu kedileşmiş keçi nasıl alındığını bilmiyorum. Hiçbir özelliği yok ama böyle etraftan kediler çıkıyor bak. Çık. Bak kedi. Gördün? Miyavlıyor böyle gidiyor. Gereksiz bir şey. Ya miyavlama, kenardan oradan buradan geliyorlar. Sonra onu patlatabilirim. Hiçbir özelliği yok ama böyle kedileri seviyorsanız böyle yandan kediler çıkıyor. Ya sen nereye koşuyorsun abi? Olduğu yerde seni buraya sokacağım lan. Ya miyavlama sen de be. Ya yürü git. Aa, bunu çok seviyorum. Roket keçi. Bununla pova tıkladığınızda roket atabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi atın. Bak. Allah, böyle kendinizi de takıp uçurabilirsiniz böyle. Bu bug ama. Böyle uçarken de bam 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 bam. Çok iyi. Çok iyi. Çok seviyorum. Allahu Ekber. Davetsiz misafir mi? Bak. Aha bak. Abla. Abla uç. Abla. A, abla patladı. Böyle. Oğlum çok iyi ya. Ben bu keçiyi çok seviyorum. Bununla ben böyle değişik değişik şeyler yapıyorum. Milleti uçurmak istiyorsanız bak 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 bak. Uçmuyor ama birkaç tane yaparsanız bak. Araba bunu uçuramazsınız tabii. Bu sabit bir şey bak, patlıyor. Duvara çarptı da patlar. Merdiveni götür. Merdiveni de götür.
Traktör! Patlayacak traktör. Araba araba. Allah. Arabaya da yapıştı. Tamam patla patla. Ha patladı. Bu da böyle arkadaşlar. Burada yine anti yer çekimi ve salyangoz geç ya. <clears throat> Salyangoz keçi var. Bunun hiçbir özelliği yok diye düşünebilirsiniz ama arkadaşlar neden salyangoz dendiğini hiç biliyor muydunuz? Çünkü istediğiniz zaman bak normalde bak yürüyerek bile duvara çıkabilirsiniz. Duvarda istediğiniz kadar kalın. Ama biraz tipsiz ya bu. Baksana şuna. Böyle böyle sürünebilirsiniz. Ve böylece duvar şey duvar atlayışı görevlerini de kolayca yaparsınız. Bak böyle geliyorsunuz. Zıpla. Ya da dur şöyle. Hop direkt hop hop hop. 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 Ha olmuyor lan neden? Eh. Neyse boş verin. Samanyolu keçisi, ben bunu çok seviyorum. Arkadaşlar bu hem böyle büyük hem de bayağı hızlı gidiyor. Baksanıza zıplaması da çok yüksek. Hızı da çok yüksek. Ah çok çok ya insanlık kalmamış. Adam beni kamyona attı götürüyor. Aa doğrayacak beni. Aa kurban kurban oldum. Ku- Hayır. Allah'ım. Evet bunun özelliği de yalnız böyle povla kendinizi kaçırttırabilirsiniz. Ayrıca başka nesneleri de kaçırtabilirsiniz. Bakın. Bu varili kaçırtmak istiyorum gel. Bak gidiyor. Gel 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 gel. Hop dur. İlk kim düşer? Ama ben bunun üstüne geldim. Aa! Dur dur dur. Adam. Daha yeni fark ediyorum ha. Ah ah ah. Neyse bu da böyle. Herhalde bitti. Son üç tane. Onlar da Goat'ta. Sky keçi. Hiçbir özelliği yok ama bak mesela buradan böyle çıkıyorum. Paraşüt. Gördünüz mü? Ya. Ama ben bu coffee yerine hiç girmedim ha. Yok lan. Girmiştim bir kere. Ee, burada kupa var mı? Yok herhalde.
Aç kapıyı. Allah. Tabii ilk açtığınızda birazcık havalanıyor böyle. Aha patlattım ben burayı, ben kaçayım. Bak. Hop. Ondan sonra yere düşüyoruz. Yani gereksiz ama eğlenceli tabii ki de. Tavanda bir şey var mıdır? Yoktur. Ama bak tavana bir çıkış varsa orada bir kupa olmalı. Bütün kupaları da tamamlamış olurum hem. Var mı? Yaz yaz geldi arkadaşlar. E, hele şükür geldi de ben bu tavan... He. Sırf zıplama şeyi için yapmış. Neyse. Plastik keçi. Arkadaşlar plastik keçi böyle topuklu giymiş kız bir keçi ve şey neydi lan bunlar? Ha çiçua çiç çihua çi çihuhu çi çihuahua çi köpek fırlatabiliyor. Bak böyle bir de havlıyorlar bak. Havla. Havla. Evet. Çok mistik bir keçi. Ve son olarak prototip keçimiz var. Arkadaşlar bu keçi ah bu keçi bayağı hızlı bir kere, bakın diğerkilerine göre. Zıplaması da bayağı yüksek ve bak. Bam. Mesela şöyle yaparsak ne olur? Bak. Aklımda çok iyi bir şey var. Dur yok. Hemen böyle uçurma ben. Öyle uçmam. Öyle uçmak betalar içindir. Şimdi sekiz saat burada bekleyeceğim. Biraz sıkıcı bu ya. Tamam sakin sakin sakin. Tamam yapacağım. Bekle. Son üç, iki, bam. Oha. Oha. Ne oluyor? Ee, ölüme gidiyorum. Böyle biraz bekleyelim. O sırada da e, biraz konuşalım. Mesela benim küçüklüğüm hakkında konuşalım. Ben küçükken bayağı saf bir çocuktum mesela. Allah'ı İsa zannediyordum. Allah Allah çarpmasın. O nasıl bir söz ya? Allah İsa zanneden şey çocuk mu olur ya? Neyse ama beş yaşındaydım yani. Ee, Allah insan zannediyordum. Bir ara örümcek, yani avucum kadar örümceği yemeye çalışmışım herhalde.
Normalde şu an örümceklerden korkum var ama valla avucum kadar örümceği yemeye çalışmışım. Artık ne yapacaksam yes, al, yani anam kurtarmış. Yoksa Covid e, iki yaşındayken dur. Covid bilmem kaç bilmem kaç çıkardı yani. Yeni bir Covid çıkardı. Vebayı tekrardan başlatırdım. Mesela yılanlardan hiç korkmam ama böceklerden korkuyorum. Kaç kere ben yılanları avucuma al, alıp alıp küçükken ben bir ara bir tane yılanı avucuma alıp sevmiştim. Şöyle şey ya, kör yılan. Neyse, bu kadar sohbet yeter. Bak. Hazırlandı. İniyor. Bu doksan yıla inemez bu. Aha iniyor. Kimin üstüne düşeceğiz? Nereye gidiyorum lan? Şuraya ilerle. Yıldızlara ulaş tekrar. Evet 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 evet. Nereye nereye? Güzel bir yere düş. Buraya düşme. Aa! Aa! Elektrik teline çarptık ya la. Hız. Speed. Dur şunları bir patlatalım arkadaşlar. Gelme. Oba. Artık gelebilirsin. Hatta tren geldiğinde trenin üstüne atlamaya çalışacağım da inşallah. Aha geldi arkadaşlar, hazır mısınız? Hop. Aha trenin üstüne patladı. Ne oluyor oğlum? Tren patladı. Dur. Araba Allah'ım. Ya sen nereye kaçıyorsun abi? Ya sen kaçışın yok. Ben seni izleyeceğim. Ey. Neyse arkadaşlar. Bu video buraya kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.